Evet arkadaşlar, dünyanın en güzel, içeriğinde çokça şey olan, dinleyenlerin de izleyenlerin Allah'ım ne güzel insanlar yaratmışsın dedi. Aynı zamanda Allah'ım sana şükürler olsun dedi. Kick.com/muratprinter kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, sucuyla, rücuyla ve de hücuyla selamlıyor. Hepinizin gözlerinden, yanaklarından, alnından, şakaklarından öpüyorum. Arkadaşlar Mr. Beast yavşağı, kusura bakmayın öyle bir hakaret ettim, izliyorsa kusuruma bakmasın. Video atmış. Yine bir 800 bin dolar falan yap. 800 bin dolar kazanmak için en büyük korkunuzla yüzleşin.
Arkadaşım Mac hayatında hiç korkmadığı kadar korkmak üzere.
Mr. Beast yavşa.
Bilmeni
Abi o kurgu yapıyor, ben izlemem onu. Ya boş yapma, ne kurgusu. Adam bir saat önce video atmış. 5,5 milyon izlenmiş ya.
isterim. Hiçbir şeyden korkmam.
Göreceğiz.
Beni
En büyük korkunuz ne? Durun bakayım, en büyük fobi. Yılan gibi mesela. Yılan, böcek. Abi böcek çok kötü ya. Ben hamam böcekleri, böyle değişik o salak saçma böceklerle olan bir yerde asla duramam gibi geliyor. Hani yılan değil de. Ya seninki yılan. Benimki o abi küçük böyle böcekler var ya. Yılanla dururum. Yılanı derim ki mesela öldürmeyeceğini bilirim. Çünkü oraya giriyorsam ölmem herhalde. Eğitimlidir. Ama abi şey, o böceklerin beni böyle kaşındırması, üzerimde gezmesi falan ağlarım herhalde. Evet, sen yılandan çok korkuyorsun bu arada, doğru. Tuvaletten fare çıkıp aletleri ısırması. Aa evet. Oturuyorsun klozetin içinden çıkıp <laughs> alet ısırma. <laughs> Tripofobi ne lan Hakan? En büyük korkum bir Rizeli lan.
korkutamazsın.
Mühürleyin.
Saçmalama mambo.
Devam edeceksen 1000 örümcekle 10 dakika hayatta kalman gerek.
Efendim abicim.
Oho!
Örümcekleri salın.
Oo!
Ve süren başlıyor.
Ay yanınız. Bu işte.
Uhu! Bunu yapmaya karar verdik çünkü Mac'in iddiasına göre onu korkutamazmışım.
Aa!
Hayatta. Şimdi korkuyor musun?
Aa, yaklaşıyoruz.
Ha, öyle mi?
Hı hı.
Ve bu Mac'in bu videoda yüzleşeceği
Nasıl çerez hayatım, burada durabilir misin gerçekten ya?
birçok korkusundan yalnızca biri.
Oh, hayır.
Ve korkularıyla başarılı bir şekilde yüzleşebilirse tam 800.000 dolar kazanacak.
Yalan söylemeyeceğim. Bu düşündüğümden çok daha zor çıktı.
3, 2, 1, kaldırın kaldırın.
Oh.
Ay şuraya bak.
İlk meydan okumayı atlattın, tebrik ederim.
İşte bu!
Mac 800.000 dolarlık ödülü bütün korkularıyla başarıyla yüzleşmeden kazanamayacak.
Ya saçmalama mambo.
<laughs> Mac gözlerim bağlı biliyorum ama şu rampayı çık hadi. Hadi havaya.
Aa!
<laughs> Niye diz çöküyorsun?
Ne bu?
Mac ayağa kalk hadi, yapma.
Hayır.
Bir şeyin yok.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
<laughs> Tamam, bana tutunabilirsin.
Pekala Jimmy. Çok tatlı. Aa!
<laughs> İnanamıyorum.
Ha, tamam. Mac, göz bağını çıkar hadi. İkinci meydan okumaya hoş geldin.
Oo!
Sıradaki korku yükseklik korkusu. Tahtanın ucunda duracaksın. Bunu çözeceksin ve hiçbir şeye bağlı olmayacaksın.
Hayır ya.
O düğmeye basıp tam 60 metre yükseklikten düşeceksin. Güvenemiyorsun ama ben seni yakalayacağım.
Bu çerez bence, evet.
Hayır, hayır, hayır.
Evet, titriyorsun.
Bunu ben zevkine yaparım.
Evet, tabii ki titriyorum. Şimdi bir şeye bağlı olmadan aşağı mı düşeceğim?
Evet.
Yeri göremiyorum bile.
<laughs> Çok dikkatli ol.
Hayır.
Evet, kablosuz atlanır mı Mambo?
Hey, yeri görmüyorsun değil mi? Bak sana şunu söyleyeyim.
Yolumu canımı yolda
Çok çok yüksektesin.
Bu çok yüksek Mac.
mı buldum?
Aman tanrım.
Tek yapman gereken klipsi açıp o düğmeye basmak.
Çok kötü.
Olamaz. Gözlerimin içine bakmanı istiyorum.
Tamam.
Düşerken bir şeyin beni yakalayacağını söyle lütfen.
Bir şey seni yavaşlatacak, söz veriyorum.
Aa.
Aman tanrım.
Gerçekten de hiçbir şeye
Bir dakika. Adam kablosuz atlıyor, şeysiz, güvenlik halatı olmadan atlıyor ama şeye inanmak zorunda. Mr. Beast'e inanmak zorunda, diyor ki seni yavaşlatacak bir şey var. Aa, bir dakika. Şimdi bir dakika. Şöyle duruyorsun, kendini geri bırakacaksın 200 metreden aşağı. Sadece bildiğin, inandığın tek şey karşımdakinin bana söylediği. Ben atlarım. Evet valla ben de atlarım.
bağlı değilsin.
Olaya bak.
Olamaz.
Ve klips çıktı.
Aman tanrım. İnanmıyorum, hayır.
Dinle bak, yapmasan da olur yani. İstersen vazgeçebilirsin. Yanıldığını itiraf edersin, olur biter. Çok korktuğunu.
Ya içi hava dolu bir şey vardır. Dediğin gibi file vardır.
Hadi canım.
Ay ama bu da çok korkunç abi.
Hayır Jimmy.
Çok korkunç yani.
Bana kalırsa korktuğun apaçık ortada.
İstemiyorum. 5, 4, 3, 2,
File market olan file, evet. <laughs>
1.
Net kur ya Hakan ya.
İyi uçuşlar.
Gidiyorum. 0.
Ay Allah Allah illallah dertlere derman al.
İşte budur.
Bunu yaptığına inanamıyorum.
Adam manyak.
Manyak dostum Mac'in kim olduğunu merak ediyorsanız kendisi
Ya şu koltuk altında fare besliyorsun. Orospu çocuğu, şu koltuğun altını bir kes amına. Milyonlar izliyor seni ya.
Manyak dostum
İçi küp dolu, içinde örümcek mi var, böcek mi var? Bu ne amına koyayım ya. Ya şu örümcekle dururum da şu adamla şu kafesin içinde durmam ya.
Mac'in kim olduğunu merak ediyorsanız kendisi önceki meydan okuma videosunda da yarışmıştı.
Pislik orospu çocuğu ya.
Ve ne yazık ki 800.000 dolar kaybetmişti. Şimdi o parayı geri kazanmak istiyor ve bunun için 3 meydan okuması kaldı.
Vallahi o örümceklerle dururum, bu lavukla durmam içeride ya.
İşte geldik.
Evet.
Rezil kepaze.
Sıradaki meydan okuma.
Bu yabancıları şu koltuk altına almama huyunu ben anlamıyorum ya.
5 dolarlık bir arabanın içine 800 bin
<laughs> Gördüğün gibi bu araba göle doğru bakıyor.
Arabayı göle falan mı sürmemi isteyeceksin yani?
Hayır, o tehlikeli olurdu. Görüyorsun, bir gaz pedalı yok. Yani göle sürmen mümkün değil.
Evet, çok aptalım. Göle süreceğimi düşünmek baştan hataydı.
Evet.
Evet, aptalca, evet.
Bu yüzden onu göle atacağız. Vinci getirin.
Oh, Jimmy, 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 Jimmy. Bu iş ciddileşiyor.
Kokarsın ama hayatım.
Tamam. <clears throat> Yapma.
Kıl kokan bir şey yani. Kılın yok çok olduğu yer
Hayır. İnanmıyorum.
Evet Max, dinle.
terler.
İyice dinle.
Yani dolaylı yoldan var diyelim.
Seni gölün içine bırakacağız. Ve araba hızla batmaya başlayacak. Şu anda arka koltuktaki 8 çantaya pay ettiğimiz 800.000 dolar için yarışıyorsun. Bu batan arabadan ne kadar çanta çıkarabilirsen bu videodaki meydan okumalara o kadar parayla devam edeceksin. Arabada kalan paralara sonsuza kadar veda edeceksin.
İnanmıyorum ya, hayır. Sana korktuğumu itiraf etmeyeceğim. Ama şu anda o duyguya hiç olmadığım kadar yakınım.
<laughs> Belli oluyor.
Salak lan amına koyayım.
Arabayı bırakmadan sana bir teklifim var. Eğer şimdi vazgeçip seni korkuttuğumu kabul edersen sana 100.000 dolar veririm. Ve bu iş biter.
Evet tabii.
Kabul etmeyecek.
Bu teklifi hayatta kabul etmem. Duydun mu beni?
Ha, etmeyeceğini biliyordum. Evet Nolan al. Ha, böyle yapacağını biliyordum.
Kabul etmiyorum. En
Bak yerini söyle deyince aklıma şey geldi. Murat'ın ve selamlar chat etüdü öğrencileri halı saha maçı var. Ondan dolayı offline şu an geleceğim. Eve geçecek yine seviliyorsunuz. Tamam Fatih, tamam Fatih. Halı sahada başarılar, vurduğun gol olsun kardeşim. Ya yavrum şimdi dolaylı yoldan ama bir şey var ya, hani terler ya o bölgeye, anlatabiliyor muyum? Ama pis görünüyor yani. Bir de ya da bizim şeyimize, kültürümüze aykırı. Bilmiyorum. Pis bence, pislik.
son kaybetmiştim. Bir daha olmayacak.
Var mı? <laughs>
3, 2, 1.
Olamaz.
Bırak hadi.
Oh. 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 Oh.
Hey Mac! Hadi araba batmadan önce içinden çıkmak için sadece 20 saniyen var.
Ay kırılmıyordu ama. Aha kırdı.
Mac, araba batıyor. Acele et hadi.
Lan Mac çabuk ol Mac.
Hadi.
McDonald's. <laughs> Mac chicken.
Ah, ah, ah. Ah, lütfen. Hayır. Oh.
Eyvah. Ay ne kadar ürkütücü lan.
Ve araba batar.
Çok hızlı battı gerçekten. Yok artık. Çıktı.
Oh.
Yaşıyor.
Oh.
Hey Mac.
Yaşıyor mu?
Ha, Nolan git çantayı al. <laughs> Evet.
Biri şunu alsın.
Bu meydan okumanın en korkutucu yanı arabanın gölün dibine yaklaşmaya devam etmesiyle ona ulaşmanın ve onu görmenin zorlaşması. Mac para ödülünün tamamının peşindeyse mümkün olduğunca çabuk olması gerekiyor.
<laughs> Fear Factor.
Ama gördüğünüz gibi bu hiç kolay olmayacak.
Olabilir.
Ah, ah. Nolan, gel de al şunu.
Mac çanta çıkarmaya devam ediyor.
Ah, hayır, bu çok zor.
Ve çantaların ardı kesilmiyor.
Ah.
Mac sen delisin.
Şu içinde 100.000 dolar olan çantayı istediği yere gitsin koklayarak bulurum.
Arabanın gittikçe daha derine battığı gerçeğinin yanı sıra Mac'in henüz fark etmediği şey son iki çantanın aslında arka koltukta emniyet kemeriyle bağlı olduğu.
Mac sanki bir aksiyon filminde, öyle değil mi?
Ha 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 ulan ya çiğ köfte ya.
Eskiden çok iyi bir yüzücüymüş, profesyonelmiş.
Wipeout da olabilir.
Bu korkusunu anlıyorum.
Evet ama 12 metre dalması gerek. Ve su gerçekten buz gibi. Nefesini tutamazsın ki.
Ah.
Ya bir çanta daha.
Evet.
Teknede artık 700 bin dolar var.
Olmaz.
Hey dur artık. Göle batsın işte. Bir sonraki...
Olmaz.
Tamam. Tamam, beni dinlemiyor. Bu noktada araba neredeyse 15 metre derinliğindeki bu gölün dibine çökmüş.
Yapılır bu arada bu.
Bu yüzden de Mac'in son 100 bin doları alması neredeyse imkansızdı.
Yapılır bu. Bunu yapmaz mıydınız?
Evet, bu mümkün değil. Aşağısı kapkaranlık. Görünmüyor.
Yani bırakıyor musun?
Arabayı göremiyorum Jimmy. Gitmiş, evet.
Ya tekne sallanıyor. <laughs> Vay canına, çok atletiksin.
Nasıl yapmazsın?
Bu video mu daha
Oğlum 100.000 dolar var içinde. 3 milyon lira ediyor.
iyi yoksa diğer video mu?
Bak, bu video 10 kat falan daha zordu.
Ev alırsın. Ya da yatır faizi.
<laughs> Biliyorum.
100.000 dolar için o gölün dibine dalıp o 100.000 dolarlık çantayı alıp çıkmayı yapar mısınız diyorum.
Yaptığımız delilik gibi görünse de Mac'in ölmediğinden emin olmak için hazırda bekleyen 7 güvenlik dalgıcı var. Ödülünden geriye 700 bin kaldı. Ama bundan sonra tamamından olabilir.
<clears throat>
Mac 700 bin dolar kazanmak için 3 korkusuyla daha yüzleşmek zorunda.
Dedeye basacağım.
Bu en zoru olabilir.
Ah, peki.
Durma hadi.
<laughs> Örümcekten iğrenç mi?
<laughs> Evet. İçeri gir. Bu odada onu metal bir kutu bekliyor.
Ya gebermek üzereyse çıkacaksın.
İlerlemek için kutunun içine elini sokup içindekini çıkarman gerekiyor. Ve elini sokmadan önce bunu imzalaman gerekiyor. İçindeki şey sana zarar verirse beni dava etmemen için.
Ne var? Siktir, ne var lan içinde?
Evet, hadi şurayı imzala. Tamam, imzaladık.
Ama ölmeyeceğini bilirsin.
Hayvan falan mı bu?
İmzalarsın bence yine.
Kutunun içinde bir şeyler var. Hadi buraya çık.
Aa,
Elini bu deliklerden sok.
tamam.
İçinde çıkarman gereken bir şey var.
Aa, hayır, bu çok korkunç. Evet, tamam.
Hareket etsin diye.
Dur.
Tamam hadi.
Spoiler
Aa!
Belli ki henüz o şeyi bulamadı.
vermeyeydin keşke bana.
Ne olursa olsun bir kez tutunca çekip çıkarman gerek.
Aa. Hiçbir şey yokmuş lan.
Elinde yepyeni bir Feastables çikolatası. <laughs> Bu tamamen yeni bir ürün ve çok daha lezzetli bir tarifi var.
Hiçbir şey yokmuş.
Hadi deneyelim.
Nazik olmamı bekleme. Ne düşündüğümü söyleyeceğim.
Peki, bu bayağı iyi.
Değil mi?
Yeni tarif daha sütlü ve daha kremalı. Artık çikolatamız çıtır, sütlü çikolatalı, bademli, benim en sevdiğim ve fıstık ezmeli.
Çok lezzetli, tadına bak.
Bunları şimdilik Amerika'da piyasaya sürüyoruz.
Nereden bulacağız ki bunları?
Konusuydu.
Doğru mu?
Jimmy.
Adam Livin düş. Gidelim.
Hadi bakalım.
<laughs> Ne olacaktı ki? <laughs> Tamam, yalan söyledim. Bu o kadar da zor değildi. Ama bu seferki ömrüm boyunca yaptığım en korkunç şeylerden birine dayanıyor.
Aa, inanmıyorum.
Ne olduğunu ne kadar çabuk anladın.
Hayır, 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 hayır. Bunu hayatta yapmam. Hayır.
Hadi.
Ben bunu hayatta yapmam Jimmy.
Ne olduğu o kadar belli mi? Ne ele verdi?
Aa, canlı canlı gömülecek.
Adın yazan mezar taşı mı? <laughs> Bu meydan okuma için 24 saat boyunca
Yapma.
Ne?
diri diri gömüleceksin.
Olmaz! Hayır, yapma!
Dur bakalım. Hey, bekle bekle.
24 saat.
İstediğin zaman çıkabilirsin ama kaç saat geçtiğini bilmeyeceksin ve 24 saat dolmadan çıkarsan her şeyi kaybedersin. Korkuya bak.
Hasik çok zor.
Evet.
Kaç saat geçtiğini bilmeyecek.
İlk defa bu taraftaki benim. <laughs>
<laughs> Evet, doğru.
Aa,
İnanmıyorum.
Biraz soğuk olabilir.
Oh!
Nolan mahvetme lütfen.
Umarım mahvetmem.
zor. Çiş, kaka,
Bu benim için kabus gibi.
Bu tarafta olmamam gerekiyormuş gibi.
yemek var mı içinde acaba?
Ama eğleniyorum.
Oh! Bu ne?
Aa!
Oh, bu şey çok korkunç.
Ve zamanı tutmaya henüz başlamadık bile. Tamamen gömülü değilsin.
Bunu söylemek istemezdim ama biraz hızlı gömseniz.
Nasıl istersen. Yardım gelsin hadi.
Dur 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 dur. Aa!
Hasiktir.
Ve zamanı tutmaya başlayabiliriz.
Ay bir şey söyleyeceğim. Ha, gerçi onu sistemi. Dedim ki o toprakları atarken o üstteki cam kırılsa toprağın altında kalıp ölse sesini de duyuramaz ya. Sistem vardır ama içeride. İletişimde kaldıkları.
24 saat daha yeni başladı ve şimdiden korkuyorum. Yani işimiz iş.
Nasıl göndereceksin Mambo?
Mac, başının üstündeki ip var ya, rica etsem çeker misin?
Numara mı bu?
Hayır. O ipi bir daha çekersen seni kazacağız. Ve 24 saatin henüz daha dolmadıysa her şeyi kaybedeceksin. Evini yakacağım.
<laughs>
Net kurgu.
Ve 700 bin dolarını da tabii.
Evet, her şey mi yani?
Her şeyi. Tatlı rüyalar Mac.
Tamam, telsizi atmam.
Ne kadar geçtiğini bilmeyecek olmak çok kötü.
Ya atacağımı nasıl bildi?
Attı bile biliyorum. Yanlarında bile değilim.
Bu tarafta daha eğlenceliymiş.
Adresini vereceksin.
Mezarında ölmediğinden emin olmamız için Mac bize kalp atış hızını gösteren bu bilekliği takacak.
Ben de koli hazırlayıp göndereceğim. Gönderebileceğin bir yer bakarım ben. Gönderebileceğin bir yer bulursam veririm. Oraya gönderirsin, alırım oradan.
Ve hayır, kaç saat geçtiğini bilmesi mümkün olmayacak.
Şöyle ki zamanı bir şekilde doğru bilmem gerek. Stratejim şu. 2 saat boyunca uyanık kalmam gerek.
Olur öyle.
Sonra 10 saat uyku ve sonra meydan okumayı yaralayacağım.
Peki bunu yapabilir miydik acaba?
Bunu 2 kez yaparsam kurtulurum.
Mac'in planı hazırdı. İlk adımıysa önümüzdeki 2 saat boyunca oyalanmaktı.
Bir festival bar değil ama açlığı dindiriyor gibi.
Ama çabucak sıkılmaya başladığı çok açıktı.
Nü, nü, nü.
Oğlum burada ne zaman nasıl geçecek burada ya?
Dürüst olalım, burada boş boş oturuyoruz.
Olay da bu.
Oksijen acaba nasıl yeterli olacak?
Mac'in bu kadar erken sıkılması bize onun bu işte pek de başarılı olamayacağını gösteriyor. Çünkü daha 45 dakika geçmesine rağmen Mac'in zaman kavramı korkunç derecede hatalıydı.
Bence 2 saat olmuştur. Bir 10 saat uyumaya çalışacağım ve bu süreyi yarılamış olacağım.
Ne?
Uyku sayesinde Mac içerideki zamanı çok daha rahat tamamlayacak olsa da işin kötü tarafı ne kadar süredir gömülü olduğunu tahmin etmesi çok zor.
Tabutta uyuduğum ilk gece.
Özellikle de sadece yarım saatte bir uyandığını düşünecek olursak.
Şu an saat kaç hiçbir fikrim yok.
Aa, oğlum ya çok kötü ne kadar geçtiğini bilmemek ya.
Bu beni biraz korkutuyor. <laughs> Şu an tek ümidim 12 saat geçirmiş olmam. Muhtemelen geçirmişimdir.
Hayır geçirmedin.
Ben bu meydan okumayı yaptığımda tayfam beni uyandırıp durmuştu.
Jimmy'cim!
Mac'e de bu güzel deneyimi yaşatayım dedim.
Uyan Mac, iyi misin?
Sizce 11 saattir içeride değil mi mesela?
Oo.
Mac, orada tır çarpmışa dönmüşsün.
Evet, tır çarpmış gibi hissediyorum. Kaç saat geçtiğini tahmin edecek olsam sanırım şu an
Bu bir RP mesela. Yeni uyanma RP'si.
Mac tabutun içinde ne kadar vakit geçirirse zaman tahminleri o kadar hatalı
Dur bir tatlı alıp geliyorum, canım tatlı çekti. Hayda. Evde Nutella bulamadım ya. Nasıl yani? Nasıl yani? Nasıl yani? Anneme soracağım. Nutella yiyecektim ya bir şeyler izlerken. Anne evde Nutella yok mu? Nerede? Bulamadım. Sıfır Nutella. Sıfır Nutella arkadaşlar. Sıfır. Bak Nutella açılışı. Sıfır Nutella açılışı. Aa açılmış. <laughs> Acayip bir çikolata krizi geldi ya. Regal oldum galiba. Bana da Regal geldi. Sıfır değilmiş. <laughs> Kaşıklamışlar. Enti ama. Enti.
çıkıyordu.
16. saat olabilir mi?
Bu kanalda gerilim yaratmayı sevdiğimiz için Mac tabuttayken ne kadar vakit geçtiğini sizden de saklayacağız.
Ya özür diliyorum. Çok fena çikolata krizi tuttu.
Ve göreceksiniz ki Mac orada gerektiği kadar uzun kalmak istese de klostrofobinin onu etkilediği açıktı.
Tabutun içinde olmak çok korkunç. Yani
İnanılmaz bir şey Nutella. İnanılmaz.
burada geçirdiğim her saat daha da kötüleşiyorum. Çok garip bir his.
En sonunda Mac'i ipi tutarken gördüğümüzde o zili çalmayı düşündüğü belli oluyordu.
O ne ya Mert?
Bu yakında o zili çalacak birinin yüzü.
24 saat dayanmışımdır.
Evet ama ekmek de aldım.
Bok tamamladın kanka.
Çok gerildim. <laughs> Bu videolardan birinde yarışmıştım. Her şeyi kaybetmiştim. Ve buraya dönüp ikinci bir şans kovalamamın tek nedeni aslında sizlersiniz. Bu ikinci şansı mahvedersem bu süreyi yanlış tahmin ettiğimden mahvedeceğim.
Yok, para bence.
Umarım şu anda büyük bir hata yapmıyorumdur.
Yapıyorsun.
Mac. Evet, moruk. Nasılsın?
Jimmy, çok gerginim.
Süreyi ağzımdan kaçırmamak için bir şey demeyeceğim.
Jimmy, 7 gün boyunca bunu nasıl yaptın? Kendimi berbat hissediyorum.
Evet, bacaklarındaki kan akışını kaybetmeye başladın ve de sırtın düşecekmiş gibi hissettiğin noktaya geldin mi?
Yapmadı, kurguydu çünkü.
Bu şeyi çekmeyi düşünüyorum.
Yorum yok.
Kaç saat geçtiğini söylersen ödülden 50 dolar senin.
Yorum yok.
Ama benim yorumum var. Kazma küreği hazırla. 3,
Yok artık, yapmak üzere.
2,
İşte yapıyor.
1.
Oh, zamanı durdur.
Mal.
Mac artık kararını verdiğine göre yapmam gereken son bir şey kaldı. Bir seni çıkarırken Shopify'dan bahsetsem olur mu?
Sen ciddi misin?
Shopify girişimcilere istedikleri çekemezdim. Ve tıpkı sayısız insanın Shopify ile yaptığı gibi...
Ne kadar söylemeyeceksin değil mi?
Haklısın. Kendi işimin sahibi olmamın iyi yanı arkadaşlarıma Super Bowl'a göndermek gibi şeyler yapabilmem. Mac, Carl ve Nolan kendi Amerikan futbolu toplarını satıyor. Ve kiminki daha çok sen isteyip bu videoyu karşılayabildiğime göre bakalım Mac 700 bin dolardan olacak mı? Merhaba.
Merhaba Jimmy.
Geliyor.
Dış dünyaya hoş geldin. Artık tabuttan çıktığına göre bakalım 24 saat boyunca orada mıydın? Şimdi açıklayacağım süre 24 saatten azsa 700 bin kaybedeceksin.
Ah, kusacağım sanırım.
3, 2, 1,
Kurgu.
36 saat.
Kurgu.
Ben buyum, işte budur.
Oh.
Ha!
Woo! Bu endişe verici. Tebrik ederim Mac. Bununla birlikte bu parayı kazanmana <laughs> sadece bir meydan okuma kaldı.
Hadi.
Bence önce bir duş al.
Evet, peki korkmuyorum.
Evet.
Şimdiye kadar Mac bana onu korkutmanın çok zor olduğunu gösterdi. Ama videonun son meydan okuması Mac'in en büyük korkusu olabilir. Çünkü bu videonun son meydan okuması aslında geçen sefer başarısız olduğu meydan okumanın birebir kopyası. Sonuncuya geldik. Gözlerini kapat, bakma.
Bakmıyorum, bakmıyorum.
Bakma, tamam, gözlerini açma.
Survivor ne ya? Survivor izliyor mu Aydan?
Sakın açma. Gözlerini açma. Böyle yürü, açma sakın, açma. Tamam. Aç hadi.
Hayır. Hayır, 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 hayır. Bunu bir daha yapmayacağım.
Buraya gel.
Hayır. Jimmy, tekrar yapmak istemiyorum.
Burada dur.
İstemiyorum.
Biz de izliyoruz
Kameralar seni
Olmaz Jimmy.
bu söyle.
görebilsin.
Aa.
Evet, son meydan okuma, başarısızlık korkusu.
Aa.
Bu seti baştan kurduk. O videoda tamı tamına 800 bin dolar kaybetmişti. Geçen seferki gibi kurallar oldukça basit. 4 kurabiye var ve her birinin üzerinde bir şekil var. Kurabiyeyi parçalamadan bütün şekilleri çıkarman gerek. Eğer kurabiyeyi parçalarsan 700 bin dolardan olacaksın. Ki bu gerçekleşirse bu senin için bir ilk olmayacak.
Bu zor ama.
Bu benim için bir kabus. Bunu yine yapmak istemiyorum.
Abi Squid Game'in ikinci sezonu hani çıkacaktı?
Güzel, çünkü bir sürprizim var. Hemen şimdi pes edersen 300 bin dolar senin olur. Ya da bu riski alırsın ve meydan okumayı tamamlarsan 700 bin kazanırsın.
Niye çıkmıyor? Saçma sapan bir şey çıkardılar.
Vermen gereken çok ama çok büyük bir karar.
Reality show gibi. Squid Game'e.
Bu yeterli bir meblağ değil. Yarısından az.
Ama yine kaybedersen bu sette 1,5 milyon dolar kaybetmiş olursun.
YouTube'da var mı fragman? O reality show Mambo.
<laughs> Emin misin? Aa, sert vurdu. Mac, zor olduğunu biliyorum. Ama artık karar vermen
Burada ne seçerdiniz? 300 bin dolar alır gider miydiniz? Yoksa 800 bin için mi? Yok. Ama birazdan ekmekler bitince onu yiyeceğim direkt. Kaşıklıya kaşıklıya. 300 bini alıp çarçur ederdim. Bize 1000 dolar da okey de.
gerek. Eve 300 bin dolarla mı dönmek istiyorsun? Yoksa bir risk alıp bunu oynayacak mısın?
Bok kalır.
Peki tamam, yapacağım.
Evet, açıkçası sevindim. Bunu kazanmanı istiyorum. Bu iPad'e bakın lütfen. Mac en son bu meydan okumayı denediğinde 4 aşamayı tamamlaması işte bu kadar sürmüştü.
300 alıp bana 500 bit mi açacağım Mambo?
34 dakika 54 saniye. Şu andan itibaren yine bu kadar süren olacak. Hazır, başla. Açarken parçalama. İşte bu. Şu anda gayet hızlı ama bu onun yararına olmayabilir ve yanlışlıkla kurabiyeyi parçalarsa kaybeder. 34 dakika. Bu kadar çabuk mu?
Tara, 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 tara.
Yeşil yandı. Bu seferki öncekinden farklı.
Abi bu nasıl bir prodüksiyon amına koyayım ya?
Daireyi çıkarırken hiç acele edemem. Hadi sene!
Şu an adeta uçuyor.
Bir türlü açamıyorum.
Muhtemelen korktuğun için. Denememi ister misin?
Aç hadi.
Tamam, iPad'i tut. <laughs> Evet, açması çok zor.
Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Ben bundan sorumlu olamam. Dikkatli ol. Aslında Mac'in stratejisi mantıklı.
Nasıl yalıyor ya?
Kolay şekilleri çabucak çıkarıp şemsiyeye zemin hazırlıyor.
Çapur çupur.
Ona 800 bine mal olan şu anda 32 dakikam var.
Şemsiye için 32 dakika gerekli. Bunu başarmam çok zor. Çekil.
Ha, çekildim.
Aç hadi.
İzninle. Hop. <laughs>
Alkış, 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 alkış hadi.
Mac, setimi dağıtıyorsun.
Bunları niye zor açılır yaptınız?
Acele etme derim. Daha epey bir vaktim var. Yani bunu daha yavaş yap bence. Bu çok daha zor çünkü.
Bu oldukça zor. Şemsiye ise daha kötü. Ben de şu an ısınıyorum işte. Of, bu çok zor.
Evet, Logan Paul'a benziyor, doğru. Ananı siktim salağı seni.
Aman tanrım. Artık buna ihtiyacım yok.
Salak orospu çocuğu, aptal. <clears throat> Aptal orospu çocuğu.
Belki de tamamen kırılmamıştır. Oo, tamam da.
Anasını sikmişsin kanka.
Daha 29 dakikası vardı. İlk ikisi <laughs> 4 dakika sürdü.
Bunu neden yaptım ki? İnanmıyorum. Bu ikinci oluyor.
Hadi tut elimi.
Hayır Jim, lütfen bu henüz bitemez.
<laughs> Hadi hadi.
Hayır Jimmy. Hayır, şu anda nasıl hissedeceğimi bile bilmiyorum.
Hadi elimi tut. Elimi tut.
Yani
Elimi tut. Hadi gel hadi.
<laughs> daha çok zamanım varmış.
Evet. Neden o kadar acele ettiğini hiç anlamadım.
Salak. Şimdi tüm paraya gitti.
Şemsiye, o şemsiyeyi çıkarmak bir ömür sürecekti.
Evet.
Evet.
Ya Hakan. <laughs> Başka kurulu.
Mac bu videoda bana onu herhangi bir şekilde korkutamayacağımı kanıtladı. Örümceklerle batan o arabada yaşadıklarından sonra ona inanmasam olmaz.
Ama en geren o araba olabilir.
Selametle gidiyorum.
Mac'in yalnızca bir korkusu vardı.
Bir de böcek.
Bu korku da başarısızlıktı.
Gidiyorum.
Ne ama?
Her abonelik Mac için bir kurabiye. Bu üçgene sığdıracağın